Deccal, Kur'an'da yer almaz. Kur'an'da Deccal ile ilgili herhangi bir bilgi yer almaz. Deccal inancı, Yahudilik ve Hristiyanlıktan rivayetler sayesinde İslam kültürüne katılmıştır. Dolayısıyla Deccal, İsrailiyat yani Yahudilik ve Mesihiyat, Hristiyan kökenli bir kavramdır. Ahir, son zamanda ortaya çıkacağı iddia edilen Deccal ile ilgili bilgiler, geleceğe ait oldukları için gaybtır. Gayb, akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edinilemeyen varlık alanı demektir. Rasulullah gaybı bilmiyordu. Rasulullah'a verilen gayb bilgileri, vahiy yoluyla ona aktarılan ve Kur'an'da yer alan bilgilerdir. Dolayısıyla, Kur'an'a göre Rasulullah'ın gayb alanına giren Deccal ile ilgili bilgi vermesi söz konusu değildir. Tarih boyunca Deccal olarak nitelendirilenlerden bazıları: Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ronald Wilson Reagan, Adolf Hitler, Avrupa Medeniyeti, Joseph Stalin, Komünizm, Napolyon Bonapart, Papa, Roma İmparatoru Neron, Siyonizm, Şeytan, Vladimir Lenin.